yüz ikinci Bölüm Mübarek Ramazan ayının fazileti. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Said bin Cübeyr radıyallahu anh der ki, bizden öncekilerin orucu yatsıdan başlar, ertesi günün akşamına kadar devam ederdi. İslam'ın ilk devirlerinde de oruç böyleydi. Alimlerden bir kısmı bu konuda şöyle der. Oruç Hristiyanlar üzerine farz kılınmıştı. Fakat bu oruç bazen yazın şiddetli sıcaklarına, bazen kışın şiddetli soğuklarına rast geliyor ve bu yüzden yolculuk esnasında ve hayatın bazı kısımlarında bundan fazlasıyla rahatsız oluyorlardı. Bunun üzerine ileri gelenleri orucu yaz ile kış arasında bir mevsimde tutmayı kabul ettiler ve bunun için ilkbahar mevsiminde tutmayı kararlaştırdılar. Yaptıkları değişikliğe kefaret olsun diye de oruca on gün ilave ettiler. Sonra kralları hastalandı. İyileşirse oruca bir hafta ilave edeceğiz dediler. Kralları iyileşti ve oruca da bir hafta ilave ettiler. Bu kral öldü. Yerine yeni bir kral geçti. Kralları orucu elli güne çıkarın dedi. Onlar da öyle yaptılar. Sonra hayvanlarını telef eden bir salgın hastalığı geldi. Kralları yine orucu arttırın dedi. Bunun üzerine on gün başından ve on gün sondan olmak üzere oruca yirmi gün daha eklediler. Her ümmete Ramazan ayında oruç tutmak farz kılınmış fakat hepsi de bunda sapıklığa düşmüşlerdir. El-Bagavi şöyle der. Doğru olan görüşe göre bu aya isim olan Ramazan kelimesi kızgın taş manasına gelen Ramza kelimesinden gelmektedir. Araplar şiddetli sıcaklarda oruç tutarlardı. Araplar aylara isim koymak istedikleri zaman bu ay şiddetli sıcaklara denk geldiği için bu aya Ramazan ismini verdiler. Bu ayda günahlar yakılıp eritildiği için Ramazan isminin verildiğini ileri sürenler de olmuştur. Ramazan orucu hicretin ikinci yılında farz kılındı. Dinin kesin olarak bilinen hükümlerinden biri olduğu için farz olduğunu inkar eden küfre girer. Ramazan ayının fazileti hakkında pek çok hadisi şerif varit olmuştur. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Ramazan ayının ilk gecesi gelince sekiz cennetin bütün kapıları açılır. Bu ay boyunca cennet kapılarından hiçbiri kapanmaz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir nidacıya şöyle ilan etmesi için emir verir. Ey hayır arayan kişi, gel. Ey kötülükte ileri giden kişi, bırak. Günahlarının bağışlanmasını dileyen yok mu bağışlansın. Dilekte bulunan yok mu dileği verilsin. Tövbe eden yok mu tövbesi kabul edilsin. Bu durum fecir doğup sabah oluncaya kadar böyle devam eder. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her gece iftar vakti azabı hak etmiş bir milyon kişiyi cehennemden azat eder. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının son günü bize bir hutbe okudu ve buyurdu ki: Ey insanlar! Büyük bir ayın gölgesi üzerinize düşmüş bulunuyor. O ay içinde bulunan Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu ayda oruç tutmayı farz ve geceleri ibadet etmeyi nafile kılmıştır. Kim bu ayda hayırlı bir haslet ile Allahu Teala'ya yaklaşırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap kazanır. Yine bu ayda bir farzı yerine getiren diğer aylarda yetmiş farzı yerine getirmiş gibi sevap kazanır. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Kim bu ayda bir oruçluya iftar ettirirse bir köle azat etmiş gibi sevap kazanır ve günahları mağfiret edilir. Bu sözler üzerine biz dedik ki, ey Allah'ın Resulü, bizim hepimiz bir oruçluya iftar ettirecek imkana sahip değiliz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine şöyle devam etti. Oruçluya bir içim süt, bir içim su ve birkaç hurma vererek iftar ettirene de Allahu Teala Celle Celaluhu bu sevabı verir. Kim bir oruçlunun karnını doyurursa Allahu Teala Celle Celaluhu onun günahlarını mağfiret eder. Yine onu benim Kevser havuzumdan sular ve ondan sonra hiç susuzluk çekmez. Oruç tutan kişinin sevabından bir şey eksilmeden kendisinin kazandığı sevap kadar da iftar ettiren kişiye sevap verilir. Bu ay öyle bir aydır ki evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden azat olmaktır. Bu ayda kölesinin, hizmetçisinin, işçisinin işini hafifleten kişiyi Allahu Teala Celle Celaluhu ateşten azat eder.
Bu ayda şu dört haslete sıkıca sarılın. İki haslet ile Rabbinizin rızasını kazanır, ikisine ise her zaman ihtiyaç duyarsınız. Rabbinizin rızasını kazandıracak iki haslet şudur: Allah'tan başka ilah bulunmadığına şehadet getirmek ve Allah'tan günahların bağışlanmasını dilemek. Her zaman ihtiyaç duyduğumuz iki haslet ise Rabbinizden cenneti istemek ve cehennemden ona sığınmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İman ederek ve sevabını yalnız Allahu Teala'dan bekleyerek Ramazan orucunu tutan kişinin geçmiş ve gelecek günahları mağfiret edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ademoğlunun her ameli katlanır. Hayırlı ameller en az on misliyle yazılır, bu yedi yüz misline kadar çıkar. Allahu Teala Hazretleri bir hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur: Oruç bu kaideden hariçtir. Çünkü o sırf benim içindir. Ben de onu dilediğim gibi mükafatlandıracağım. Kulum benim için şehvetini, yiyeceğini terk etti. Allahu Teala'nın benim için dediği bir ibadet için başka söz söylemeye gerek var mı? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ramazan ayında diğer ümmetlere verilmeyen beş haslet benim ümmetime verilmiştir. Birincisi, oruçlu kişinin ağız kokusu Allahu Teala katında miskten daha hoştur. İkincisi, iftar edinceye kadar melekler onlar için istiğfar ederler. Üçüncüsü, şeytanların azgınları bu ayda zincire vurulur. Dördüncüsü, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her gün cenneti süsler ve ona salih kullarımın kötülüklerden ve ezadan kurtulmaları yakındır der. Beşincisi, Ramazan'ın son gecesi günahları bağışlanır. Sahabe-i kiram sordular, ey Allah'ın Resulü, o gece Kadir gecesi midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hayır. Fakat her iş yapan kişiye işini bitirince ücreti eksiksiz olarak verilir.